İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün şoka geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler gelmiş, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kamp sandalyeleri geliyor. E, fiyatları yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Tam gösteremiyorum ama böyle çıkaramıyorum tabii ki. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da piknik e, termos piknik çantası oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. E, kaç litrelik bakalım, yirmi beşe otuz ve otuz beş santim çapında, şöyle görselde olduğu gibi. E, şöyle bir de turuncu rengi var arkadaşlar. Onu da size bir göstereyim. Gayet güzel. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Bunun da ebatı aynı şekilde. Yerlerine koyalım ve diğer ürüne geçelim. Paslanmaz çelik sürahi var arkadaşlar. Şöyle mataralar. Şöyle göstereyim sizlere. Siyah rengi var. Bakalım başka rengi var mı diye. Bir de şöyle beyaz rengi var arkadaşlar. Ee, bunların da fiyatları altmış lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle beş litrelik termos var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları seksen lira. Bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Titiz markasının şöyle e, böyle katlanabilir akordeon bidonlar var arkadaşlar. Bunlar on litrelik ve görselde olduğu gibi yer kaplamıyor. Gayet güzel. E, fiyatını göremedim arkadaşlar. Görürsem tabii söylerim sizlere de. Diğeri de aynı şekilde on litrelik. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bu da kulplu termos çanta var arkadaşlar. Ee, izolasyonlu piknik seti. Bunun yirmi litrelik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğer modelini de tabii sizlere göstermek istiyorum. Bunlar gayet büyük ve güzel. Bunların da fiyatları arkadaşlar seksen lira. Bir kamp termosu var. Bu da yirmi litrelik. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Bayağı büyük. Güzel yani. Ee, bunun da fiyatı şöyle göstereyim. iki yüz lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle kamp çadırı var. Bu da üç kişilik. Fiyatı üç yüz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle e, Lisankale kum kovası varmış. E, onu şöyle göstereyim sizlere. Bu oluyor galiba.
Kova yok ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Plaj gemisi oluyor bu. Bunun farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları yirmi beş lira arkadaşlar. Ee, burada ise şöyle oyun yapılı, yapışkan top var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bunun da fiyatı kırk lira. Burada ise şöyle transfer oyuncaklar var. Bunların da fiyatları elli lira. Burada ise şöyle futbol topları var. seksen lira arkadaşlar bunlar da. Şöyle çeşit çeşit e, toplar. Bunların da dediğim gibi fiyatları seksen lira. Burada ise şuraya Kral Şakir aktivite oyun e, kitapları var arkadaşlar. Okuma kitapları. Bunların da fiyatları on dört lira. Burada ise şöyle çama Gold markasının, Gold markasının şöyle çamaşır makinesi var. Bunun da fiyatı otuz beş lira. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle hamak var. Bunun da fiyatı kırk lira, bilginiz olsun. Burada ise şöyle plaj sandalyeleri var. Ahşap kuplu. Ee, onları şu anda çıkaramıyorum ama şöyle göstereyim sizlere fiyatını. Size de bilgi olmuş olur. Fiyatı e, yüz on lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle farklı kamp sandalyeleri var. Ee, bu da küçük oluyor. Fiyatı yüz lira. Bir de bunun daha büyüğü var arkadaşlar. Şu kırmızılar. Bunlar da iki yüz altmış dokuz lira. iki yüz yetmiş lira bir fiyat var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle yazların vazgeçilmezleri. E, Nivea Sun koruma etki, bu çocuklar için e, ciltlerine özel. Şöyle göstereyim, güneş kremleri. Fiyatları yüz seksen lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle e, Nivea'nın güneş spreyi var arkadaşlar. Bu da iki yüz milimlik. Fiyatı yüz yetmiş dört lira. Burada ise şöyle e, bu otuz oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yüksekliği bu da elli oluyor. Çok yüksek. elli artı. Şöyle göstereyim. Bunun da iki yüz milimlik fiyatı yüz dört lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Domestos var. Yoğun çamaşır suyu. Ee, bu da fiyatı e, yirmi beş T L üzeri alışverişte on altı lira otuz beş kuruş yerine dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Finish'in hepsi bir arada seksen tabletleri var. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları yüz on lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Domestos ve Cif tüm yüzeyler için var.
E, yetmiş beş her biri yetmiş beş milimlik. Fiyatları ise şöyle göstereyim, yirmi sekiz lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Nivea'nın losyonu var, sıkılaştırıcı. Şöyle göstereyim bunu da. C vitamini. Bunun da fiyatı kırk lira. Burada ise Mitax şöyle bir temizlik bezi var. Ee, bunun fiyatını tabi göremedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle taraklar var. Bu da aynı şekilde fiyatları yazmıyor. Ee, Antep fıstıklı şöyle Amigo var. Krokanlar. Bunların Antep fıstıklının fiyatı şöyle iki yüz e, pardon yirmi iki lira elli kuruş. Burada ise şöyle göstereyim size. Antep fıstık bademli fındıklı olarak geçiyor krokanlar. Bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Burada ise şöyle yer fıstıklısı var. Bu iki yüz elli gram, fiyatı on iki lira elli kuruş. Amigo markasının Popcorn e, pirinç patlakları var. E, bunların da fiyatları iki buçuk T L arkadaşlar. Burada ise şöyle Ülker dankekler var. E, bunların da fiyatları şu farklı çilekli ve muzlu var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları iki buçuk T L. Taşkale kakao kaplamalı pişmaniye var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunun fiyatı ise yirmi lira, bilginiz olsun. Burada ise Altın Başak Light e, beşli olarak yulafları var. iki yüz otuz gramlık. Fiyatı şöyle göstereyim sizlere dokuz lira. Lolo lisanslı kız sakızları ve şekerli külah. Ee, bunların da fiyatları on lira arkadaşlar. Burada ise Coco Pops yıldızlı e, Kellogg's var. Şöyle Coco Pops olanlar. Bunlar üç yüz altmış gram, fiyatları on beş lira arkadaşlar. Nesquik'in şöyle e, içecek tozu ve matarası hediye. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı otuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle göstereyim. Bunlar yarın gelecek olan ürünler. bir Nisan e, çarşamba günü gelen aktüel ürünler. Bu da Ülker'in kakaolu petitörü. dört yüz elli gram, fiyatı on dört lira elli kuruş. Halley var, şöyle göstereyim sizlere. Ee, Ülker Halley. Bunlar e, üçlü paket oluyor. Fiyatı on lira. Burada ise şöyle Ülker'in Coco Prens var. Şöyle göstereyim. Atıştırmalık. Bunun da fiyatı dört lira. Saklıköy şöyle cheesecake'li. Fiyatı beş lira altmış kuruş. Campare var arkadaşlar. Bunun da fiyatı dört lira. Şöyle campare fındıklı var. Burada ise şöyle enerji içeceği var arkadaşlar. Cam şişede. Bunun da fiyatı dokuz lira. Carmen böyle drajeler var.
Tiramisu aromalı beyaz çikolatalı kaplama on lira arkadaşlar. Milka şöyle göstereyim sizlere. Bademli büfeler var. Bunların fiyatı yirmi beş lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Albeni beyaz çikolata var. Bunun fiyatı iki buçuk T L. Ee, burada işte şöyle kahve yanı küçük çikolatalar var arkadaşlar. Bunların fiyatları ise bir buçuk T L, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle göstereyim sizlere. yirmi beş T L üzeri alışverişlerde soğuk şöyle Fuse'nin soğuk çayları var arkadaşlar. Onu da böyle dörtlü olarak taşıyamadım. Kusura bakmayın. Ee, şöyle dörtlü limonata aromalı dört litrelik, her birinde bir litre var. Fiyatı otuz beş liraya yerine yirmi beş liraya inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Sleepy'ler var. Bunlar da e, jumbo seksen adet var içinde, yüz otuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer ürün ise şöyle Mintax'ın yüzlü bulaşık tableti var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. E, bunun fiyatı yetmiş lira. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Cif markasının ahşap ve zemin e, yüzeyler için. Bunun da fiyatı otuz iki lira arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. bir Haziran Çarşamba günü gelen aktüel ürünler. Ee, bu hafta size erken çekim yapmak istedim. İnşallah beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere başka videolarda.